Şimdi babanla göz temasında ol diye otur dedim.
Evet.
Heh. Mikrofon ayarlayın bu arada Emrah'a takın. Evet Emrah, şimdilik elindeki mikrofonla idare et çocuğum.
Şimdi Seda ablacığım ben şunu söyleyeyim. Babam her zaman benim buradaki gündemime hep el koymaya çalıştı.
Evet.
Yok bu olmaz, şu olur, bu olmaz. Ben eminim ki yani Neslihan olmasa da başka biri olsa gene aynı şeyi yapacak.
Ha.
Yani bu Neslihan özel bir şey değil. Ben o gün Aslı konusunda da söylemiştim. Şimdi ismini anmayalım.
Evet.
Benim zamanında olan olayımda da yine babam biraz benden önce hareket etti. Yok olacak, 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 olacak. Ben dedim bunun kararını sen değil ben vereceğim. Şimdi Neslihan ben bilmiyorum babamla görüşüyormuş. Ne konuştuklarını da bilmiyorum.
Yo, seninle alakalı hiçbir şey konuşmuyor. Konuştuk mu Sefer amca?
Hayır, hayır, hayır.
Seninle alakalı hiçbir şey konuşmuyoruz biz.
Hayır. Ben Neslihan'ı ararım, seni de ararım.
Arıyor.
Seni seçmedim ki.
Çocukları soruyor.
Seçmedim ki. Annen ne yapıyor, baban ne yapıyor, aile ne yapıyor, çocuklar ne yapıyor? Ben Neslihan'ı değil, seni de soruyorum oğlum. Sormuyor muyum?
Tamam beni de soruyorsun.
Kötü niyetle aramadı hiç Sefer amca.
Ya.
Bir şeye ihtiyacın var mı kızım? Elimden geleni yapayım.
Mutlaka canım, mutlaka.
Evet.
Hiçbir kötü bir şeyini duymadım. Allah var yukarıda. Her zaman da arar. Yani bir şeye ihtiyacın oldu mu kızım ara der. Elimden geleni yaparım der.
Emrah sen bu böyle konularda babanın sana sürekli baskı yaptığını düşünüyorsun. Peki baban senin için doğruyu düşünüyor olamaz mı?
Evet.
Yani niye öyle düşünmüyorsun da hep tersini düşünüyorsun çocuğum?
Şimdi Seda ablacığım.
Şimdi dur, dur önce baban bir anlatsın.
Bir dakika dur Emrah.
Ben diyorum ki sen Emrah için öyle algılıyorum.
Evet. Evet.
Ekran başı da öyle düşünüyordur. Yani Neslihan iyi bir kız, iyi bir gelin adayı, hanımefendi, duruşu belli. Benim oğlumla mutlu olur. Biz de onay verdiğimiz bir gelin adayı diyorsun.
Çok doğru.
Ama biraz önce Emrah dedi ki sen hep bana karşı çıkıyorsun dedi.
Hayır değil. Ya Seda Hanım. Ya bir baba bir oğlunun mürvetini görmek ister. Kötülüğünü ister mi ya?
İster mi canım,
Bir
Mutluluğu için diyorsun değil mi?
olur mu?
yani
Evet. Sen Neslihan'ı gelin olarak istiyorsun yani. Onu anlıyoruz biz buradan, öyle mi?
ben istiyorum. Sonuçta Emrah diyor ki sen mi yaşayacaksın? Ben yaşamayacağım.
Hiç sordun mu Neslihan'a, Emrah, onlar birbirini istiyorlar mı?
Ya önceden istiyorlardı.
Hı.
Sonra ne oldu diyorsun.
Sonra ne oldu? Ben de bilemedim.
Ama Uğur'cum Sefer abi dedi ki Emrah'ın yaptığı dengesiz dengesiz yorumlarla bu iş bozuldu dedi.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet Seda Hanım. Aynen öyle.
Ne diyorsun Emrah?
Şimdi yine duyduğunuz gibi Seda ablacığım yine topu bana yüklüyor. Sen izlediğini söylüyorsun. Bu yayını izliyorsun sen.
Ben
Bir dakika. Bu yayını izlediğini söylüyorsun.
milyonlar izliyor oğlum.
Babanın lafını kesme.
Heh. Tamam beni dinliyor musun?
Milyonlar izliyor. Dinliyorum oğlum.
Tamam. Bu yayını izlediğini söylüyorsun.
Evet.
Benim saçma sapan yorumlar yaptığımı duyuyorsun.
Duymuyor.
İşte yapma diyoruz, yapma oğlum.
Öyle, öyle olduğunu düşünüyor.
Peki Neslihan'ın yaptıkları ne kadar doğru? Bu sen görmüyorsun yani bunu ben de izliyorum. Belki benim de Neslihan'la bir ilgim olabilir.
Sen şimdi Neslihan'a
Belki aram...
Ne yapmışım saçma sapan?
diyorsun ki buradan çıkıyorsun, sen buradan çıkıyorsun diyor, ondan konuşuyor, bundan konuşuyor. Neslihan'ın şurada seninle konuştuktan sonra dışarıda ben sanmıyorum. Ha, orada, karşımda orada.
Peki abi bir saniye Neslihan'a cevap ver.
Buyurun.
Neslihan bir şey söylüyor.
Ne? Saçma sapan?
Şimdi Neslihan ben sana şöyle söyleyeyim. Evet biz bir şey yaşadık.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
Bitti.
Bitti, evet.
Ben bunun güzel bitmesini isterdim. Güzel bitmesini isterdim.
Sen istedin.
Yaşadık derken en son ekran başındaki değerli izleyicilerimiz Emrah Neslihan'a ben seni seviyorum dedi.
Bir dakika. Dedim evet.
Dedin.
Talip görüşmesi ve bu konuşmalar oldu.
Evet dedim Seda ablacığım. Dedim ama bunun arasından da bayağı bir zaman geçti.
Yaşanan bu.
Yollarımız ayrıldı. O taliplerini bekledi, ben taliplerimi bekledim.
Evet.
Ama bu sırada da Neslihan durulmadı.
Ben evlenmek için geldim buraya. Oturmak için değil.
Neslihan ben ne için geldim?
E sen de bak taliplerine o zaman.
Evlenmek için geldim de yani insanın kafasında hemen birini hemen unutamazsın ki ya.
Evimde otururdum.
Bir insanla bir şey yaşadıysan bunu iki gün içinde.
Unuttum. Demek ki çok acı çektirdin ki unuttum. Ne yaptın sen bana? Biliyor musun yaptıklarını?
Ben sana ne yaptım Neslihan?
Canımı çok acıttın ki unuttun demek ki. Unutturdun ya, unutturdun. Anladın?
Yani unutmak için birilerini karşına alıp da konuşmam mı gerekir?
Evet, hı hı, evet.
Unutman için.
Hı hı, evet.
Yani oturup beklemek olmaz mı?
Yok, olmaz. Hı hı.
Bana yalnız Seda ablacığım.
Evlenmeye geldim diyor kız ama
Tamam
Evleneceğim diyor kız.
çocuğum.
Seda ablacığım, evlenmeye geldim diyorsun, ben de evlenmeye geldim diyeyim. Ben bundan bir şeyler yaşadıysam, yani yaşadık.
Sen de konuştun.
Ne konuştum?
Sen de konuştuğun kişileri biliyorsun. Ben de konuştuğum kişileri biliyorum. Değil mi?
Evet de Neslihan, şimdi seninki bariz, gözle görülür bir, yani...
İşte gözle görülür yapıyorum ben. Senin gibi arkada yapmıyorum. Gözle görünür yapıyorum.
Hayır hayır öyle gözle görülür değil. Yani gözle görülür bariz bir, sanki böyle bak, gözümün önünde sen burada nişanlandın gittin.
Evet.
Gözümün önünde.
Hı hı.
Seda ablacığım burada ben ne yapmam gerekiyor? Gözümün önünde nişanlandı.
Ama burada Neslihan'ın her buluşmalarında, görüşmelerinde, talipleri geldiğinde locadaki arkadaşlarımız diyorlar ki Neslihan'ın aklı Emrah'ta, Emrah'ın aklı Neslihan'da. Babam da buraya gelmişken doğru söylüyorsun abi sen, noktayı koyalım değil mi?
Evet.